Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oynayacağız. 1000 lira gibi bir bakiyemiz var. Dedemizin yanına geldik. Bakalım bu parayı güzel bir şekilde katlayabileceğiz mi? Ya da iki katına yakın karlar elde edebileceğiz mi? Hep birlikte oynayıp göreceğiz dostlarım. 200 lirayla başlamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum atarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu etkinlikleri, çekilişleri, dropları ve çarpanları kaçırmamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Derken 6 çarpanla birlikte sarıları da yeşilleri de patlattık. Maviler de gelir mi peşine? Çok güzelsin. Sizlere iyi seyirler. Kendime de bol şans dileyeceğim. Diliyorum diyecektim ki tatlı bir başlangıç yaptık. Güzelsin dedem. 44 lirayı buradan koyduk cebimize. 6 çarpanımız da cebimizde. Hadi dedem. Mavileri patlattık. Yeşiller insin dedem. Lan dedem. Hadi lan dedem. Çarpanları boş geçmeyelim. Boş geçmeyelim. Patlat dedem. Mavileri patlat. Yeşilleri patlat şurada. Yeşiller de insin. 2 tane yeşil indireceksin. Çok güzelsin. Yüzükleri patlattın. Sarılar yeşilleri görelim. Sarı indireceğim bir tane. Devam ettir şurayı bize. Devam ettir şurayı bize. Bir çarpan daha yakışır buraya. Uf, çok güzelsin dedem. Devam ettir lan. Devam ettir lan. Oğlum devam ettir lan. Buradan 135 lirayı koyduk cebimize arkadaşlar. Çok güzelsin dedem. Böyle devam. Böyle devam. Dedem hiç bozma. Hiç bozma. Çok güzelsin. Çarpanları görelim. Fenasın oğlum sen. Fenasın oğlum sen. 50 lirayı da buradan koyduk cebimize. Boş geçmeye, boş geçmeye. Morları çarpanları görelim lan dedem, dedem. Çok güzel. 5 free spinimizi de aldık. Güzelsin dedem. Ver uzatmalarda da bir şeyler. Ver uzatmalarda da bir şeyler. Dedem boş geçme bizi. Dedem hadi dedem. Hadi dedem. Kardeş hadi ya. Hadi ya. Devam ettir lan şurayı bize. Bir şekilde devam ettir lan. Son turda yap bari bir güzellik. Canı sağ olsun. Sıkıntı yok. 66 lira karımızı koyduk. 300 lirayla bir tık devam edelim arttırarak vitesi bize.
Çok güzelsin dedem. Böyle devam et lan. Böyle devam et lan. Böyle devam et lan. 35 lirayı buradan koyduk 9 çarpanla birlikte. Dedem fenasın sen. Morları görelim, yeşilleri görelim. Dedem bir tane daha mor atamadın mı ya? Bir tane daha mor atamadın mı oraya ya? Dedem patlat. Yeşilleri patlat. Çok güzelsin dedem. Yeşilleri de görelim. Yeşilleri de, mavileri görelim lan ardından. Mavileri de görelim ardından. Çok güzelsin lan sen. Çok güzelsin lan sen. Fenasın lan. 163 lirayı buradan koyduk cebimize. 17 çarpan cebimizde. Dedem morları, çarpanları. Hadi dedem, hadi dedem, hadi dedem, hadi dedem. Lan hadi lan adam, hadi lan adam. Sarıları göster bize, göster sarıları lan. 74 lirayı da buradan koyduk cebimize. Çok güzelsin sen. Devam eder miyiz burada? Devam ettireydin iyiydi dedem. Devam ettirsen daha güzel olabilirdi. 100 lirayı da buradan koyduk cebimize. Sen fena bir şeysin dedem, hadi. Göster bize çarpanlarımızı. Göster bize çarpanlarımızı adam. Lan adam kupaları boş bırakma orada ya. Tek de bırakmasaydın o kupayı çok daha güzel olabilirdi. Çok güzelsin dedem. Çarpan indirdin lan buraya. Adamsın lan sen. Kupalar gelir mi? Çok güzel. Ne gelir lan başka? Lan göremiyorum. Takip kırmızılar geldi. Çok güzel. Başka ne gelir? Lan dedem bir şey daha indireydin lan buraya. Patlataydın lan daha burayı. 674 lira arkadaşlar. 674 lira kazancı kes. Kazancı kes. 1000 lira yaptık burayı da. Dedem patlattın mı? Çok güzelsin dedem. Çok güzelsin dedem. 500 lirayla devam edelim. Hadi dedem. Yağdır. Yağdır gelsin. Hadi dedem. Dedem buraya bir çarpan yakışır. Adamsın lan. Morlar da indi. Bir çarpan daha mı attın? Attın lan bir çarpan daha. Sarılarla birlikte. Dedem kurban olayım şuraya bir çarpan daha at. Lütfen şuraya bir çarpan daha at. Adamsın lan. Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. 6 katı 471 lirayı buradan ilk turdan koyduk cebimize 6 çarpanla birlikte. Boş geçme ama dedem. Hadi dedem. Patlat. Sarıları göster. Oğlum çok güzelsin lan. Çok güzelsin lan sen. Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Patlat lan şuraları. Lan patlat lan hadi. Patlat lan hadi.
Lan o kadar yağdırdın çarpanları, patlat artık he. Heh, morlar gelsin. Lan dedem indirt lan, indirt lan bir şeyler orada. İndir lan ama bir şeyler orada. Lan o kadar çarpan biriktirmişiz. Devam ettir lan bize. Devam ettir lan. Adamsın lan sen. Yağdır gelsin. Yağdır gelsin oğlum. Yağdır gelsin oğlum. Arkadaşlar droplar, çarpanlar açık. Bakın tekrardan söylüyorum. Yeni üyelere bakiye bonus desteği veriyorlar. Girip bir şansınız deneyin. Oynadığım sitenin linkini videomun yorum kısmında belirteceğim. 549 lirayı da buradan koyduk cebimize dostlarım. 7 free spin 36 çarpanla devam ediyoruz. Hadi dedem hadi. Boş geçme lan adam. Boş geçme lan adam. Hadi lan. Yeşilleri görelim, çarpanları görelim. İndir lan çarpanları da. Dedem lütfen çarpanını indir şuraya. Dedem <laughs> kurban olayım indir şuraya hadi. Ay ağzına sıçalar adam. Ay ağzına sıçalar adam. Boş geçme şu turları. Çok güzel. Devam ettir lan. Devam ettir lan şurayı bir şekilde. Oğlum bir şekilde devam ettir ya. Çarpana bak ya. Bir şekilde oraya devam ettirmen lazımdı ya. Son turda yap lan bari bir güzellik. Ah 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 güzel ama. Güzel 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 güzel. 2500 lira para yaptık. 500 lirayla devam edelim. Bir tur daha lan. Hadi lan dedem. Veren bet bırakılmaz. Hadi veren beti bırakmayın arkadaşlar. Veren bet kazandırır. Çok güzelsin dedem. Devam ettir bize. Lan bir tane daha yeşil ataydın ya oraya. Boş geçme, boş geçme. Dedem çarpan ata buraya. Kurban olayım çarpan at. Adamsın. Adamsın sen. Adamsın sen. 78 lira buradan koyduk cebimize. Dedem çarpanları görelim. Dropları, çarpanları görelim. Çok güzel dedem, çarpan atman lazım. Dedem çarpan atman lazım. Adamsın sen. Yüzükler iner mi lan? Ah be, ah be. Yüzükler veya kum saati inse oraya yok mu deli ederdik ha. 148 lirayı da buradan koyduk cebimize. Hadi dedem. Hadi dedem yağdır. Lan yeşilleri de patlat lan. Çarpanları göster dedem bize. Dedem çarpanlara ihtiyacımız var artık. Hadi lan. Hadi lan patlat lan şu çarpanları. Hadi dedem. Kurban olayım patlat şu çarpanları. Hadi. Morları çarpanları görelim. Yeşilleri sarıları çarpanları görelim. Hadi dedem. Hadi dedem. Lan hadi lan adam. Hadi lan adam. Abi boş geçme ya. Boş geçme ya. Boş geçme adam ya. Boş geçme ya.
Ah be adam. Güzel güzel, sıkıntı yok. Arkadaşlar çıtır bir kazanç elde ettik. Benden bu kadar. Gidin paramı çekeyim. Bakın arkadaşlar, droplar, çarpanlar aktif gibi görünüyor. Ki aktif de yani belli etti kendini. Çarpanlarımız neredeyse yani 30'un altına falan düşmedi kolay kolay. Oynadığım sitenin linkini yorum kısmında belirteceğim dostlarım. Yeni üyelere bakiye bonus desteğiyle birlikte şansınızı deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dostlarım.